Merhaba sevgili arkadaşlar.
Merhaba sevgili arkadaşlar.
Merhaba. Bugün Elif'le Derin Türkü Tabakta Ne Var oynamak istediler. Ben de onlara çok güzel sürprizler hazırladım. Hazır mısınız?
Hazırız.
Hazırım.
Oyunun bir kuralı var ama ister sıvı ister katı. Muhakkak tatmak zorundasınız, tamam mı?
Tamam.
Tatmayan olursa eksi bir puan alıyor. Açın bakalım.
Ay turp çıkmış ya.
Sende ne çıktı anneciğim?
Marul.
Yeni tabaklar önünüzde. Açın bakalım gözlerinizi ve kaselerinizi.
Muz.
Aa, armut çıkmış.
Sende ne çıktı anneciğim?
Muz.
Hemen yiyorsunuz. Güzel miydi?
Hı.
Aferin size. Açın bakalım.
Üf ya, hep sağlıklı besin geliyor. Hiç de abur cubur gelmedi.
Ne geldi?
Üzüm geldi, kuru üzüm.
Sana ne geldi anneciğim? Kayısı.
Kayısı.
Evet. Isırık almak zorundasınız. Yiyeceksin Elif.
Ay ben bunu yemem ya. Üf.
Ne çıktı?
Soğan.
Yiyeceksin. Sana ne çıktı anneciğim?
Eti puf.
Seninki güzel çıkmış.
Ama ben derininkini yemek istiyorum ya.
Hayır, yiyemezsin.
Hayır
Ama ben derininkini yemek çok istiyorum ya.
Ya dövülsene de.
Üf ya üf. Üf. Üf.
Yemek zorundasın Elif. Yiyecek misin?
Bir ısırık almak zorundayım. Kaybetmek istemiyorum.
Hadi o zaman. <laughs> Anneciğim nasıl yedi soğanı? <laughs> Güzel miydi soğan?
Hayır.
Aferin sana. Yeni tabaklar geldi.
Ay. Patates çıktı ya.
Domates.
Of ya. Of ya derini, ben derininkini istiyorum. Bana ne, ben yemeyeceğim patatesi.
Mızıkçılık yapıyorsun ama.
Bana ne ya, bana ne, ben derininkini yemek istiyorum. Bana ne ya, öf. Ben patates yemeyeceğim, bana ne?
Yemezsen kaybedersin ama.
Bana ne, ben yemeyeceğim ya, bana ne ya.
Ay, mızıkçılık yapıyor.
Of of. Yemeyeceğim ben, bana ne ya, bana ne ya.
Aa, derin, derin domatesi üzerine döktü. Aferin kızım, ne güzel yedin sen. Derin kazandı. Eksi bir puan mı istiyorsun o zaman?
Hı. Hayır, eksi almamak için yiyeceğim ama.
O zaman ne bu tartışma? Ye bakalım.
Hmm. Çok kötü. Bana çok kötü şeyler geliyor.
Hiç de kötü değil, bu bir yarışma.
Hiç abur cubur gelmiyor. Hep sağlıklı şeyler geliyor.
Abur cubur vaat etmedim ama ben size. Değil mi anneciğim? Derin hepsini yiyor. Aferin.
Umarım bu sefer bana güzel bir şey çıkar ya.
Açın bakalım.
Oley! Vişne suyu çıkmış.
Keyfiniz yerinde mi?
Hı hı.
Yeni tabaklar gelecek, bırakır mısınız lütfen?
Hı hı.
Ama yeni tabaklar gelecek. Yeni tabaklar için hazır mısınız?
Hazırım.
Açın bakalım.
Oley! Eti puf gelmiş.
Bana kase.
Oley! Yaşasın, yaşasın.
Anneciğim sana ne çıktı?
Kay kay.
Çubuk kraker güzel mi?
Hı hı.
Hmm.
Elif sonunda mutlu oldu anneciğim. Hep şikayet ediyordu.
Bana ne, ben bunu yemeyeceğim. Elif'in yemeyeceğim.
Derin mızıkçılık yapma ama.
Yapacağım.
Yapma. Olmaz. Yapma. Küseceğim. Küstüm. Aa, derin yapma. Derin yapma. Aa, derin düşeceksin, yapma. Aa, derin yapma. Aa, ay hayır, hayır. Ay aldı eti pufumu ya. Of. Gitti ya, aldı eti pufumu gitti. Üf, küstüm. Küstüm. E ben de bir çubuk kraker yiyeyim bari.
Şimdi benim size ikinize birden sürprizim var. Çok mutlu olacaksınız biliyor musunuz? Hadi bakalım o zaman gözler kapansın ve ben sürprizimi getireyim size. Ve son tabaklar için hazır mısınız?
Hazırım.
İçinde harika bir şey var. Açın bakalım.
Oley! Ama hep sebzeyle gidecek sanmıştım. Meğersem sürprizler de varmış. Yaşasın.
Hayırlı pasta demesini.
Ben de. Çok güzel.
Afiyet olsun. Bizden bugünlük bu kadar sevgili çocuklar. Bir sonraki videomuzda görüşünceye dek kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın lütfen.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.